Merhaba sevgili boğalar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada Güneş burcunuzun açılımını dinlediğiniz gibi isterseniz yükselen ya da ay burcunuzun açılımlarını da dinleyebilirsiniz. Evet, yakın zamanda bazı şeyleri hayatınızda oturtmuşsunuz. İstediğiniz bir noktaya gelmiş gibi görünüyor bir kısmınız için. Bir kısmınız için de bununla ilgili bir şeylere, e, bir harekete geçme isteğine geçmiş olabilirsiniz. Yani bir şeyleri tamamlamak adına ne yapacağınızla ilgili arayışa geçmiş olabilirsiniz. E, birçoğunuz için duygusal yönden bir şeyleri yerine oturtmak gibi görünüyor bu. E, manevi, duygusal açıdan bir şeyleri e, toparlamakla ilgili gibi görünüyor. Ama bu illa manevi olmak zorunda değil. Hayatınızın bir noktasında ya istediğiniz bir evreye geldiniz, e, herhangi bir noktasında ya da bununla ilgili bir karar aldınız. Şu andaysa elinizde bir fikir var gibi duruyor. Ya da e, bir fikri bulma arefesindesiniz. Bir fikre, bir imkana, bir fırsata ulaşma belki de. E, bunun arefesinde olabilirsiniz ya da böyle bir durumunuz var şu anda. Ancak e, bu fırsatı değerlendirme konusunda biraz daha e, tecrübesiz, daha toy olma durumunuz var. Yani bu fırsatla ilgili hemen bir harekete, bir e, atılıma geçmemeniz, onun öncesinde akılcı e, yöntemlerle e, mantıklı bir şekilde bir şeyleri gözden geçirmenizin yararlı olacağını söyleyebilirim sizlere. Bazılarınız için de hayatınıza bir kılıç prensi girmiş olabilir. Bu arkadaş olarak olabilir, özel hayat olarak olabilir. Yani duygusal yaşamınız için sevgili anlamında, bir partner anlamında olabilir. Kılıç prensi dediğimizde e, zeki olduğunu, iletişimsel olduğunu, e, adalete, dürüstlüğe çok önem verdiğini, dürüst olduğunu söyleyebiliriz. Güvenilir olduğunu söyleyebiliriz. Ve e, kılıç serisi hava grubu, e, hava grubu e, elementidir. Yani e, hava burçları ikizler, terazi ya da kova burcundan biri olabilir. Böyle bir de karşınıza çıkmış ya da çıkacak olabilir. E, ya da siz ya, karşınıza çıkan bir fırsatı ya da aklınıza gelen bir e, fikri ortaya koymakla ilgili bir düşünce içerisinde ya da değerlendirmekle ilgili bir düşünce içerisinde olabilirsiniz. Bu hafta e, yalnız duygusal anlamda da bir fırsatınız var gibi görünüyor. Bir şansınız var gibi görünüyor. E, bu duygusal, dediğim gibi belki de bu Kılıç Prensi bazılarınız için zaten duygusal yönden hayatınıza giriyor olabilir. Onunla ilgili olabilir. Onun e, akabinde, onun dışında bir şey olabilir. Belki bu özellikleri siz kendinizde çıkartıyor da olabilirsiniz. Kılıç Prensi e, siz de olabilirsiniz.
Ama duygusal yönden de bir fırsat var. Bu sevgili olarak da olabilir. Duygusal yönden sizin bazı noktalarda mutlu olacağınız bir fırsat da karşınıza çıkacak olabilir. Bu hafta sizin duygusal açıdan, özellikle duygusal açıdan, yani farklı fırsatlar da çıkabilir ama özellikle duygusal açıdan e, çıkacak bir şansla ilgili şanslı döneminizin olduğunu söyleyebilirim ve e, biraz böyle hızlı, ani gelişmeler yaşayacağınızı, e, hızlı kararlar alabileceğinizi, hızlı bir şekilde bir yola çıkabileceğinizi, bir şeyler başlatabileceğinizi, daha atak olabileceğinizi söyleyebilirim ama bu ataklıkla ilgili yine şunu açıkça söylemek istiyorum. Kılıç Prensi'nde dediğim gibi biraz daha mantıksal olmanız e, yararlı olacaktır. Bir şeyleri gözden geçirmeniz. Çünkü e, ani bir hareket e, ne kadar doğru bir hareket olduğunu gözden geçirmeden, emin olmadan o ani hareketi yapmamanız daha sağlıklı olacak gibi. Ee, bir de çok çalışıyorsanız, çok fazla böyle işle ya da herhangi bir konuyla ilgili çok fazla meşgulseniz ve hayatın geri kalanına vakit ayırmıyorsanız, kendinize vakit ayırmıyorsanız eğer, biraz kendinize vakit ayırmayı öğrenmeniz gerektiği konusunda da sizi uyarır. Yani bu hafta belki bununla ilgili bir şeylerin farkına varacak olabilirsiniz. Kendinize vakit ayırmadığınızın farkına varacak olabilirsiniz. Ee, belki de bir yandan hayatınızda da daha fazla çalışmaya yönelik bir geçiş alacağınız hafta olacağını da gösteriyor olabilir. Kendi özelinizde bu değişiklik gösterecektir. Ama ani e, atak bir hareket yapmadan önce bir durup bir e, mantıksal yönden bakmanızın e, önemli olduğunu söyleyebilirim. Yani öyle bir his veriyor şu an. Çünkü devamına baktığımda ermiş kartı var. Sizin ne yapmanız gereken, yani ne yapmanız gerektiği noktasında e, biraz manevi yönden, içsel yönden bazı referansları almanız, biraz daha durup bir şeyleri gözden geçirmenizin daha iyi olacağını söyleyebilirim. Çünkü e, şimdi ani yaptığınız hareketlerle bir şeyleri gözden geçirme imkanınız olmaz. Direkt yaparsınız. Yani burada bir şeyleri gözden geçirmenizin, özellikle de maneviyatla ilgili. E, Kılıç Prens dediğimizde de adalet dedik, dürüstlük dedik. Belki bu konularla ilgili bir şeyleri gözden geçirmeniz gerek. Belki bundan daha bağımsız, içsel gücünüzle ilgili, kendi potansiyelinizle ilgili, e, kendinizi keşfetmeye yönelik. Yani sen bu adımı atacaksın belki, evet, ama gerçekten sana uygun bir adım mı atacaksın? Yani önce adım atacağın şeyin neyle ilgili olduğuna, e, neye hizmet ettiğine, nereye gittiğine bir bakarak hareket etmekte yarar olacak ve bir de Dengeyle ilgili e, ve bu dengeyi sağlamaya çalışırken de hayatın geri kalanındaki bir şeyleri kaçırmakla ilgili de bir enerji var. Buna dikkat etmeniz gerek ilerlerken. Yani siz bir şeye belki o kadar odaklandınız ki bir şeylere, bir şeylere oldurmaya çalışırken, yani iki şeyi dengelemek olarak ama belki bir konu, belki iki konu, konu her neyse ama o konuyla ilgili bir şeyleri oturtmaya ya da konularla ilgili oturtmaya çalışırken onların içinde o kadar kayboldunuz ki hayatın akışında nelerin olup bittiğini kaçırıyormuşsunuz gibi. Yani e, bir şeylerle ilgilenirken artık diğerlerini de kaçırmamanız gerektiğini sanki öneriyor. E, çünkü sizin almanız gereken aksiyonlar kısmında yani kaçırdıklarınızı da görmeniz gerektiğini ilerleyişinizde tavsiye ediyor diye belirtebilirim. Evet, bir şey daha söyleyecektim. Tekrar bakıyorum ama. Evet, çok çalışmak demiştim. Bakın burada da bir şeylere çok e, yoğunlaşmışsınız. Yani o kadar yoğunsunuz ki belki o kadar yorgunsunuz ki işte sadece kendinize değil çevrenizde olup bitene de e, göz gezdirmiyorsunuz. Birçok şey sanki kaçırma ihtimaliniz varmış, e, kaçırıyormuşsunuz gibi. Kaçırmamak için biraz bakış açınızı, ilgilendiğiniz şeylere odağınızı, e, verdiğiniz emeğin boyutunu belki biraz değiştirmeniz gerekiyor olabilir. Yani bu haftanın enerjilerinde çünkü e, en temelde genelde baktığımızda bir vazgeçme enerjisi var. Sizin bir şeyleri gözden geçirip bir şeylerden vazgeçmeniz, yaptığınız e, bazı hareketlerden, bazı alışkanlıklardan, bazı düşünce kalıplarından belki, bazı duygusal e, sizi düşüren, yenilgi hissettiren bir şeylerden belki vazgeçmeniz ve artık onlara arkanızı dönüp önünüze bakmanız gerekiyor olabilir. Bununla ilgili bir uyarı olabilir. Yani şu anda bu hafta bir şeylerden vazgeçmeniz gereken, yani yeni bir şeyleri değerlendirebilmek için bir şeylerden vazgeçmeniz gerektiğini söylüyor. Çok çalışıyorsunuz ama içinize dönmeniz gerektiğini söylüyor. Çok çalışıyorsunuz ama olanları kaçırıyorsunuz diyor. Ee, ve ani hareketlere karşı ben uyarı hissediyorum. Hani e, ani hareketleri bir anlık da olsa en azından bir sorgulayıp yapın. Yani nasıl diyeyim, bazen hızın da kazandırdığı şeyler vardır. Tabii buna engel olacak şekilde olmasın ama e, mantıklı şeyleri de bir göz önünde bulundurarak hareket etmeniz yararlı olacaktır gibi ve bir vazgeçiş var. Bir şeye arkanızı döneceksiniz, bir şeye ya da bir şeylere ve önünüze bakmayı öğreneceksiniz. Bu hafta bu konuda destekleniyorsunuz. Dediğim gibi belki bir şeylerin dengesini oturtmak, e, belki içsel sürecinizi gözden geçirip bir şeylerin farkına varmakla olacak. Belki de yapacağınız tercihle, gideceğiniz o fikirle, bu yakalayacağınız şansla gelişen durumlar olacak ama bir vazgeçme enerjisi var. Peki melek kartları ne diyor? İlk kartımız çocuk kartı.
Çocuklara çok önem veriyorsun ve onlar da sevgine anında karşılık veriyorlar. Kendi içsel çocuğun da dahil olmak üzere bütün çocuklar sevgi, şefkat ve ilgi ister. Kalbini temizleyebilir ve açabilir ve sana ihtiyacı olan çocuklara daha fazla zaman ve enerji verebilmen için program yapabiliriz. Şimdi e, bu kartta birincisi, evet, çocuklara ilgi olarak ve fiziksel anlamda e, ilgilenmek, evet, tamam, bunu yapabilmeniz çok güzel bir şey, çok güzel olur. Ama ben bu kartta bir de şunu da hissediyorum. Yani çocuklardan alabileceğiniz şeylere de dikkat edin. Onların bir sözü, bir hareketi, bir fikri çok şey açabilir önünüzde. Bu anlamda bir dikkat edin. İkincisi kendi içsel çocuğunuz da diyor. Bakın, kendi içsel çocuğunuzu duymuyor olabilirsiniz çok çalışmaktan, bir şeylere çok yönelmekten. Ve kendi içinize dönmeniz gerekiyor. Kendi içinize, maneviyatınıza dönmeniz demek belki de içinizdeki çocuğu duymakla ilgili olabilir. Biraz onu duymaya ihtiyacınız var olabilir. Onu çok susturmuş. Sen bir kenarda dur bekle deyip onu kenarda unutmuş olabilirsiniz yani. Ee, buna da dikkat edin lütfen. Kendi içinizdeki çocukla da ilgilenin. Bazılarınız için de çocuk konusunda çocukla ilgili bazı haberler alacaksınız anlamında da olabilir bu. Diğer kartımızda yön değişikliği. Bakın yön değişikliği. Burada bir atak dedik, burada bir denge dedik, bir şeylere yönelme, bir şeyden vazgeçme. Beklemediğiniz bir değişiklik yaşayacak olabilirsiniz. Ama kimileriniz için de belki yön değişikliği e, yapmamanız gerekiyor anlamına da gelebilir. Yaşadığın değişimler yüreğini sevgiye, rehberliğimizi açma konusunda gösterdiğin yepyeni isteklilik tarafından ilahi bir şekilde yönlendirilir. Şimdi ve gelecekte korunuyorsun. Bu nedenle arzuladığın mutlu sonlara giden yolundan ayrılma. Yani kimileriniz için e, bu yön değişikliği iyi gelmeyecek de olabilir. Kimileriniz için iyi gelecek de olabilir. Ama geneline baktığımda bu açılımın bir şeylerden vazgeçme var ve bir yön değişikliği bu hafta düşündüğünüz, beklediğiniz gibi değil de çok daha farklı gelişmelerle farklı bir yolu seçecekmişsiniz gibi hissettiriyor. Peki Yıldız tohumu kartımız ne demiş? Yıldız erkek kardeşler. Horus enerjisi, koruma, sadakat, emniyet, güven. Şimdi e, durumlara, şartlara, insanlara güven eksikliği var. Ee, güvende hissetmekle ilgili ve insanlara güvenmekle ilgili bazı sorunlarınız var gibi. Bu içsel süreçlerinizde belki bunları da gözden geçirecek olabilirsiniz. Ve şunu unutmayın. Ee, bu hayatta hiçbir şeye, hiç kimseye güvenmeyerek yol alamazsınız. İlla ki bir yerde birilerine güvenmeniz gerekiyor. Sizin için önemli olan nokta şu. Güvenmediğiniz e, Tereddüt ettiğiniz noktalar neyse daha temkinli yaklaşırsınız. Ama hayatınıza birilerini, arkadaş olur, sevgili olur, iş hayatında olur, hani insanlara hayatınızı almamak, <clears throat> bazı şeyleri birlikte yürütmemek, kendini yalnız bırakmak bu konuda sizin için hayatı zorlaştırıcı olacaktır. Güvenilmez insanlar olduğu gibi, güvensiz ortamlar olduğu gibi güvenilir insanların ve güvenilir ortamların olduğu yerlerde, kişiler de var. Bu yüzden temkinli olmaya devam edin ama bunun hayatınızda sizi sekteye uğratmasına, sizi kısıtlamasına izin vermeyin. Hayat güvensiz ilerlemez. Tedbirli olun ama güven duygusunu da tamamen kaybetmeyin. Evet sevgili boğalar, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek şimdilik hoşça kalın.